Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Teşekkürler. Evet canlarım, yeni bir günden hepinize merhabalar olsun. Bugün günlerden çarşamba ve Miraç Kandili. Hepinizin kandilini en içten dileklerimle kutlarım. Kalbinizden geçen dualarınız kabul olsun. Şimdi ben dışarıya çıkıyordum. Niçin derseniz şöyle, bugün Miraç Kandili olduğu için böyle bir şeyler dağıtıyoruz. Aslında her sene pişi yapıyorduk. Hatta geçen sene Ümit Bey'le beraber yapmıştık. Çok güzel bir gündü ve çok bizi iyi hissettirmişti. Ama sesimden de anlayacağınız üzere biraz rahatsızım canlarım. O yüzden video gelemiyor birkaç gündür. Şimdi ben bunu hemen apartmanımıza daire dağıtacağım. Sonra kayınvalidemin yanına geçeceğim. Akşam yemek için oraya davetliyiz. Hem de onun apartmanına dağıtmak istiyorum. Bu şekilde canlarım. Bu arada burnum falan kıpkırmızı. Yani baya baya kötüyüm galiba. Neyse, şimdi ben bunları paketler halinde böyle içerisine peçete serdim. Bir güzel hepsini açıp insanların tek tek rahatlıkla alabilmesi için açıp koyacağım. Daha sonrasında dediğim gibi kayınvalidemlere geçelim. Evet canlar, herkese merhabalar olsun. İkinci günden dün kandil olduğu için fazla yoğun geçti. O yüzden fazla devam edemedim. Bugün dışarıda birkaç işim var arkadaşlar. Biraz karışık açıkçası. Böyle çamaşır teli alacağım. Ondan sonra çöp kovamız kırıldı dışarıdaki balkondaki. Çöp kovası falan alacağım. Ve LC Waikiki'den kendime birkaç eşofman bakmak istiyorum. Bu şekilde eşofmanlarımın rengi soldu çünkü siyahların. Böyle birkaç orayı yoklayacağım ve bayağıdır çıkmıyorum dışarıya. Böyle ne var, ne gelmiş, ne gitmiş. Bu şekilde sonra burada bir tane daha mağaza var sevdiğim. Orayı yoklayacağım. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Gelsene. Oradan beni yokluyor fare gibi gerçekten.
Evet.
Ümit Bey de tabii yemeğe gelmişti. Bu şekilde şimdi beraber.
Yani ben ne konuşuyorsun merak ettim.
Aynen. <laughs> Şimdi bu şekilde beraber dışarıya çıkacağız. Sizlere birkaç dolaştırayım, geleyim. Bakalım sonra nasıl devam edecek vlogumuz.
Bakalım, ben de merakla bekliyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Farklı olarak sadece Fulya'ya gömlek gelmiş. Şunu çok beğendim. Kenarlarında şöyle kemer detayı var. Şurada da aynı şekilde. Fiyatı da 80. Aslında şunu da çok beğendim. Bakın şu detaylara bayıldım. Çok güzel. Bunun da fiyatı aynı şekilde 80. Böyle bir şans olamaz arkadaşlar. Tam LC'nin önüne geldim. Şu aşırı derecede rüzgar var. Ağaçlardan da anlayacağınız üzere. Ve yağmur başladı. Şaka gibi. Kısa ve öz bir alışveriş yaptık. Şu an Ümit Bey'i çağırdım. Arabayla gelecek. Beni alacak. Zira şu anda görüyor musunuz bilmiyorum ama yağmur başladı. Eve dönüyoruz. Evet canlar. Size şimdi aldıklarımı hemen göstereyim demek isterdim. Ama maalesef söylediğim gibi dışarıya çıkar çıkmaz zaten rüzgarla karşılaştım. Dedim ki zaten gideceğim mağazalar böyle çok çok uzak değil birbirine. Girerim çıkarım, biraz yürür diğerine çıkarım vesaire. Ama nerede? Gözüme tozlar kaça kaça girdim. Hadi onu da geçtim. Tam LC'nin önüne gelmişken bir anda şiddetli yağmur başladı. Ve ben de yaya bir şekilde gitmiştim. Hem yürüyüş olsun diyerekten. Baktım gördüm ki bayağı şiddetlendi. Hemen Ümit'i aradım artık. Dedim böyle böyle yağmur çok şiddetlendi. Alışverişe devam edemeyeceğim. Gel beni al. O şekilde o da geldi. Eve getirdi sağ olsun. Ben üzerimi değiştirmeden sizlere bir eve geldim diye haber vermek istedim. Bu arada Fulya'ya girdim. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Bizim zaten arkadaşlar ilçemize böyle aman aman alışveriş yapacağımız bir imkanımız yok. İşte Fulya'ydı, Elsa 2'ydi. Bunlar zaten 200 senedir açılan yerler.
Onun dışında nereden alışveriş yapıyordunuz derseniz hususi Antalya'ya gidiyorduk. Zira yine giderim ama pandemiden dolayı çok korkuyoruz. Evden bile çıkamazken Antalya'ya bilmiyorum. Evet, bu şekilde ES'ye gittim ve hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Hiçbir şey beğenemedim. Fulya'da da keza öyle bir tane sadece model gömlek beğendim. Onun da fiyatı malına göre bence çok çok pahalıydı. Yani çok kalitesizdi. Sanki bir kere yıkadığımda yırtılıverecek gibiydi kumaşları. Çok beğenemedim. Elsi'de de keza öyle. Hiçbir değişiklik yoktu yani en son gittiğimden. Bu şekilde canlarım. Şimdi ben eve geldim. Bugün hiç su içmediğimi fark ettim. Bol bol su için canlarım. Şimdi ben biraz su içeyim. Biraz şöyle dinleneyim. Daha sonrasında ne yaparız bilmiyorum. Akşam yemeği için belki kayınvalidemlere geçeriz. Ya da Ümit Bey'in istediği bir şey olursa ben kendim hazırlarım. Bu şekilde zaten saatimiz 3.30. Ararım, konuşuruz vesaire istediği bir şey varsa. Bu şekilde canlarım, o zaman şimdilik görüşürüz. Ben biraz dinleneyim.
Evet canlar, ben üzerimi değiştim. Birkaç çamaşırım vesaire vardı. Onları topladım, temizledim derken biraz da Esra Erol'a daldım ve şu an daha yeni bitti. Ben de hemen mutfağa geldim yemek hazırlıklarına. Canlar, akşam için şöyle patates kızartması. Şöyle ana yemeğimizde sardalya balık olacak. Bunları bir güzel temizleyeyim balıklarımı. Öncelikle patateslerimi kızartacağım. Onlar dinlenirken balıklar taze taze olsun istiyorum çünkü. Ümit'e de dedim ki gözlerine iyi bak, şöyle canlı canlı baksınlar vesaire diye. Gerçekten de şu an canlı canlı bakıyorlar. Umarım tazedir. Evet, akşam için bunlar halay çekecek. Şimdi ben bunları bir güzel temizleyeyim canlar. Hatta deniz taşları bile üzerinde. Bir güzel temizleyeyim. Yanında da güzel şöyle havuçlu marullu tazecik marul da aldırdım. Güzel de bir salata yaparız. Hadi bakalım yemeğimize başlayalım. Evet, bugün tertemiz ocağımız batıyor. Evet, bu tür şeylerde ocak çok batıyor. Yani tertemiz, temizle pakla hemen aynı oluyor. Ama biz kadınların ortak sorunu bence bu. Varsın afiyetle sıcak yemek pişirmek nasip olsun. Bunlar teferruat değil mi kızlar? Bir de ben arkadaşlar böyle kızarmış patatesin üzerine kırmızı toz biberi çok yakıştırıyorum. Bilmiyorum sizler de yapıyor musunuz? Ama biz çok beğeniyoruz. Evet, şöyle yeterli.
Evet arkadaşlar, biz soframızı kurduk. Tam da kurmuşken Ümit Bey de geldi.
Evet, çok aç bir şekilde bekliyoruz şu anda.
Aynen öyle.
Balıklarımız güzel olmuş.
Gerçekten nar gibi kızartmaya çalıştım. Sardalyalarımız hazır.
Evet, güzel olmuş aşkım, eline sağlık.
Evet, bu akşam menümüz bu şekilde. Haftada bir kere en az mutlaka balık tüketmeye özen gösteriyoruz arkadaşlar.
Evet, kesinlikle.
Sizler de gösterin. Evet, bu şekilde hadi bakalım, bize afiyet olsun.
Canlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Dün akşam balıktı vesaire derken kayınvalidemler geldi ve oturduk. Çaydı, muhabbetti. Zaten çekecek pek fazla bir şey yoktu. Yeni bir vlog başlayacağım ben bugün. Ama kapanışı da bu halimle tekrar yapmak istedim. Bizi buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basmayı ve bizlere abone olmayı unutmayın. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.